İkinci Murat o yüzden kendine mübarek olmayacak diye padişahlığı bırakıyor, İstanbul fethedilsin diye.
Vay be.
Sen o şeyinden bırakmıyor. Kim bırakıyor geri, anlıyor musun anne?
Keyfinden ha?
Keyfinden bırakmıyor. Yani sen olmayacak diye. Yani İstanbul yani ya er olarak gelsin diye.
Mü- Müjde, müjde yerine gelsin diye.
Neyse o da olmuyor. Fatih'in zamanında gelince Fatih'in zamanında bu iş yapılıyor. Zaten bak Yıldırım Beyazıt, neydi? Çelebi Mehmet, İkinci Murat, Fatih. Bak dört padişah görüyor bu. Onun zamanında bu Kazıklı Voyvoda'da işte İstanbul fethedildikten sonra Fatih bunu Büyükelçibaşı olarak Kazıklı Voyvoda'ya gönderiyor elçilerle. Kazıklı Voyvoda'ya ne diyorsa bu artık? Kazıklı Voyvoda bunu büyük kazıya geçiyor, diğerini kazıya geçiyor. Fatih bunun için oraya sefer düzenliyor. Bunun mezarını, kemiklerini alıyor, İstanbul'da getiriyor, ailesini teslim ediyor. Onlar da buraya gömüyor bak Hamza Bey. Balkanlarda da çok vardır Hamza Bey. Kendisi çok alçak gönüllü olduğu için Hamza Bey dedirtiyor. Gazi Paşa Maşa dedirtmiyor. Değil mi? Yani adam altmış yıl ömrü hep şey.
Savaşta. Seferde gelir.
Değil mi? Hani şey. Burada da oğlu ya da torunu şey var. Kara Mustafa Paşa var. Hani Kara Mustafa Paşa hamamla diyorlar ya.
Hmm.
Kara kelimesi anlatmışımdır, büyük demektir. Yani şimdi içimize kara adam bu. Kara Mustafa Paşa deyince paşaların en kıdemlisi demek. Kara Davut, Kara Kadı demek en büyük kadı.
Ama kara değil.
Kara. Ha? Ha, ha. Ha, karakol falan şey öyle, anlıyor musun? Kara kelimesi kara kaplı kitap falan. Anlıyor musun? Hani kara su deyince o en büyük su demek. Karapınar, kara, karabaş deyince köpeğin adı falan.
Renginden dolayı değil.
Ya karası anlıyor musun? Biz onu ya, kara yolu hani şey zannediyoruz. Siyah falan. Yani kara yoldan veya kara kap deyince ne kara vezir baş vezir demek. Anlıyor musun? Yani bizim kara kadımız Abdülkadir oluyor. Değil mi? Yani adamı çok görüyor, görüyor musun şimdi? Abi geçen gelirken uğradım. Gitmişler camiye. Yedi yıllar yapıyorlar. Kaybettim güzel aletleri var ya. Şey, Bolu'da.
Vallahi hiç uğrayamadık ya.
Uğra mı? Çok güzel yer ya. Oraya uğranmaz mı? Bak. Kendi Arnavuttur. Çok büyük denizcidir. Herkese bak Anadolu Beylerbeyi, Rumeli Beylerbeyi yapıyor. Nedense tarihte bundan bahsedilmez. Gökhan Bey bu gemileri kaydıran komutan bu işte Fatih. Bu planını aslında babasına söylüyor Murat'a. Ona nasip olmayacak diye uygulanmıyor. Ama Ankara Savaşı'na da katılıyor. Bak bin dört yüz iki nere? bin dört yüz elli üç nere? En son Kazıklı Voyvoda bunu büyük kazıya geçiriyor. Yani şu Selanik'i alan, bak mesela Atatürk'ün kendi Selanik'i alan Selanik Fatih'i diye aslında o şey var. İznik'te yatan Çandarlı alıyor Selanik'i ama yeniden bizim elimizden alıyorlar. İkinci alışı bunu. Şimdi biz bunu en azından Selanik'i fetheden komutan diye İzmir'i fetheden İzmir'in Fatih'i de almamız lazım.
Hmm.
Ama Müslüman mübarek de kimse bunu almaya yettiği yok. Hani o şehitler şeyi gibi.
Hmm.
Hem denizci hem komutan ve sadece Fatih değil. Murat, Çelebi Mehmet, biliyor musun? Hadi erken de Ankara Savaşı'nda.
Tabii.
Düşünsene bak kaç yaşında şey oluyor bak. Ne diyor? Bak orada esir de düşüyor. Yarısı bin dört yüz yirmide Anadolu Beylerbeyi'ne getirmiş bak. İzmir ve Aydın'ı fethederek bak.
bin üç yüz seksen dört doğumlu.
Heh.
altmışlarda mı ne?
Bak yok en son Fatih'ten yeni gemiyle bak Sadri Mahmut Komutanı ordular Ankara'dan hareket etti bak. Değil mi? Hepsini kazıyı Hamza Bey bu kadar şehit etti. Değil mi? yetmiş yaşın üstünde gidiyor. Bak Sadece Fatih Sultan Mehmet Yunus Paşa'yı Vidin'e göndererek dostluk ve yakın yapılmasından Başkanı Romanya'ya bir seyahat heyeti gitsin dedi. Vidin'de Hamza Bey Başkanı diplomatlar Romanya'ya giderek Fatih'in selamı ve Vidin'de Hamza Bey Başkanı diplomatlar heyeti Romanya'ya giderek Fatih'in selamı ve zulmü ile meşgul bildirmeleri üzerine bak.
Hmm.
Kazıklı Voyvoda kim bilir buna neydi? Bu zaten adam altmış yıl savaşlar geçmiş. Kim bilir neler dedi ona. Değil mi ona? Ama büyük kazaya geçiyor şeydi. Değil mi? Fatih de bunun için oraya sefer ediyor. Alıyor. Burada hanımı ve çocukları yatıyor. Çok alçak gökler. Bu Balkanlarda da var böyle halımıza bekli. Bak şu ağaçı görüyorsun sen şeyi. Ha, bak şey arka sana lazım olan yuvarlak şeyler var ya cevizler. Şu ötedeki yolun oradaki ağaçlar. Onun yuvarlak şeyler var ya kozalaklar.
Hı.
Ondan sonra çay gibi ısıtır yaparsan prostata çok iyi olur.
Ha. Yok ben inanma böyle şeylere ya.
Mezarlıklarda.
Bilim, bilim <laughs> öyle şey mi olur ya?
İnanma ben söyleyeyim de sen sen yaşın genç ha. Aa, ciddiyim ha, şaka değil mi? Ha, şey. O, o ağacın